2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E Grubu 4. maçında Gürcistan'ı ağırlayan A Milli Takım, sahadan 4-1'lik farklı galibiyetle ayrıldı. Merih Demiral'dan duble, Türkiye, Kocaeli Stadyumunda oynanan mücadeleyi 14 dakikada Kenan Yıldız, 22 ve 52. dakikalarda Merih Demiral ve 35 dakikada Yunus Akgün'ün golleriyle 4-1 kazandı. Gürcistan'ın golünü ise 65 dakikada Kokoreşvili kaydetti. Türkiye farkı 6 yaptı. Bu galibiyetle grupta puanını 9'a çıkaran A Milli Takım, en yakın rakibi Gürcistan'ın 6 puan önünde ikinci sırada yer aldı. Tek galibiyeti bulunan Gürcistan ise 3. basamakta kaldı. İki maçımız daha var. A Milli Takım, FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E Grubu 5. maçında 15 Kasım Cumartesi günü Bulgaristan'ı konuk edecek. Ay Yıldızlılar, grubun son maçında ise 18 Kasım Salı günü lider İspanya ile deplasmanda karşılaşacak. Gürcistan ağlarına ilk yarıda 3 gol, 2. dakikada soldan son çizgiye inen Eren Elmalı, topu yerden ceza sahası içine gönderdi. Altı pasta Kerem Aktürkoğlu'nun gelişine vuruşunda top yandan dışarı çıktı. 14. dakikada Türkiye Kenan Yıldız'ın golüyle öne geçti. Abdülkerim Bardakçı'nın savunma arkasına havalandırdığı topu ceza sahasına girmeden önüne alan Kenan Yıldız, aşırtma vuruşla topu kalecinin üzerinden ağlara gönderdi, 1-0. 22. dakikada Türkiye, Merih Demiral'la farkı 2'ye çıkardı. Hakan Çalhanoğlu'nun sol köşeden kullandığı korner atışında ön direkte yükselen Merih Demiral kafa vuruşuyla meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu, 2-0. 33. dakikada Arda Güler'in pasında sol çaprazdan ceza sahasına giren Kenan Yıldız'ın sert şutunda kaleci Mamardaşvili topu kornere çeldi. 35. dakikada Türkiye, Yunus Akgün'ün golüyle skoru 3-0'a getirdi. Kenan Yıldız'ın yerden pasında İsmail Yüksek ceza sahası içinde gelişine vurdu. Kaleciyi geçen topu savunma çizgiden çıkardı. Müsait pozisyonda topla buluşan Yunus Akgün'ün vuruşunda meşin yuvarlak filelerle buluştu, 3-0. MERIHTEN bir gol daha, 52. dakikada Türkiye, Merih Demiral'ın kafa golüyle farkı 4'e çıkardı.
Hakan Çalhanoğlu'nun sol köşeden kullandığı korner atışında kale önünde iyi yükselen Merih Demiral kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi, 4-0. 64. dakikada Gürcistan, farkı 3'e indirdi. Daviteşvili'nin topuk pasıyla ceza sahasında topla buluşan Kokoreşvili, düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi, 4-1. 81. dakikada çalımlarla ilerleyen Kvaratskelia'nın ceza sahası dışında sol çaprazdan sert şutu üstten dışarı çıktı. Karşılaşma, Türkiye'nin 4-1 üstünlüğüyle sona erdi. Gürcistan'a karşı 8 maçta 6. galibiyet, A Milli Futbol Takımı, Gürcistan ile oynadığı 8 maçta 6. galibiyetini elde etti. Milli takım, rakibine bir kez kaybederken, bir maçta beraberlikle sona erdi. Oynanan 8 maçta Türkiye 22 gol atarken, Gürcistan 9 kez fileleri havalandırdı. MONTELLADAN 4 değişiklik, 2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E Grubu 4. maçında Kocaeli'de Gürcistan ile karşılaşan A Milli Futbol Takımı'nda teknik direktör Vincenzo Montella, son oynanan Bulgaristan karşılaşmasına göre ilk 11'inde 4 değişikliğe gitti. Vincenzo Montella, Zeki Çelik, Ferdi Kadıoğlu, Orkun Kökçü ve Oğuz Aydın'ın yerine Mert Müldür, Eren Elmalı, İsmail Yüksek ve Yunus Akgün'ü sahaya sürdü. A Milli Futbol Takımı sahaya Uğurcan Çakır, Mert Müldür, Merih Demiral, Abdülkerim Bardakçı, Eren Elmalı, İsmail Yüksek, Hakan Çalhanoğlu, Yunus Akgün, Arda Güler, Kenan Yıldız ve Kerem Aktürkoğlu ilk 11 ile çıktı. Milli takımda Mert Günok, Altay Bayındır, Zeki Çelik, Çağlar Söyüncü, Salih Özcan, Orkun Kökçü, Barış Alper Yılmaz, Samet Akaydın, Atakan Karazor, Oğuz Aydın, Ferdi Kadıoğlu ve Can Uzun yedekler arasında yer aldı. Erdoğan da karşılaşmayı izledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin Gürcistan ile oynadığı maçı tribünde izledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan mücadeleyi, Gürcistan Cumhurbaşkanı Mihail Kavelaşvili ve Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'la birlikte takip etti.